Bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft bölüm 3 çekiyoruz. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlere ev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet. Odunumuz var mı? Bir sürü.
Anne ya çilek ben kırdım onları. Anne çilek ağaç.
Bendekileri sen mi kırdın?
He.
Ne zaman kırdın?
Daha yeni.
Ben vermiş. Ay ateş geldi.
Anne çilek kiraz ağacından yapacağız. Sen gez.
O ateş ne? Pembe ağaç mı?
O bizim köyümüz işte.
<laughs> Gökyüzünde duruyor ağaçlar.
Sen neredesin?
Geziyorum.
Gördüm seni, gördüm.
Ateş.
20 19.600'de misin?
715.
Hemen odun kırıyorum o çilek. Kiraz ağacı ondan. Şu an toplam yani tamı tamına kaç tane var diye bakayım. Benim atım mı?
Ne bileyim.
Benim karam mı? Yok değil.
İki taneydi orada.
Benim atım yok. Ana atım nerede?
Ne bileyim o at kimin?
O at hiç kimsenin.
Al bak onu at.
Süremiyorum. Ha süre. Aha tamam bende var. Eğer ama şu an almayacağım.
Bir tane bak, biri de yavrusu. <laughs>
Bakayım hızlı mı?
Bu ne yapıyorlar? <laughs> Ben de yavrusunu binebilir miyim acaba?
Binemiyorsun.
Tüh.
Büyüyünce. Ama o seni taşımaz ki. Ölür o.
Hızlı gidiyor mu?
Bu. Deneyeceğim.
Dıgırık dıgırık dıgırık.
Yok.
Gitmiş.
Yavaş ama. Yavaş ama atı ya. Tamam bu kullanılır. Sadece kullan. Şu an bizim tamı tamına hiç odunumuz yok.
Benim var ya.
Kiraz. Kiraz yok, kiraz.
Koyu meşeymiş bu.
Onların hepsini ben kırdım biliyor musun?
Kiraz neye benziyor?
Anne bak kiraz bu pembeler.
Ha.
Ama anne ağaçları ektim de büyümesi uzun sürüyor ya.
Sen mi ektin onları?
Evet.
Ben ne diyorum? <laughs> Kim ekti bunları? Başka bir yerde yok mu o pembe ağaçlarda?
Anne onun biyomu var aslında. Sen gezsene anne.
Tamam ben geleyim.
Git gez anne. Aa, bu atla gez gel.
Ama bana balta versene.
Ne?
Baltam yok.
Anne bende de yok, boş ver. Bir gel yanıma.
Neredesin?
Arkandayım. Al bu atla. Git. Gez. Bir.
Ay.
Ana üstüne basılı tut.
Ya. Tamam.
Basılı tutunca da oluyor.
Tamam.
Sür. Bakın sürüyor. Şuna basılı tutunca da zıplıyor.
Hı, tamam.
Basılı tutacaksın. Anne sen git bak. Bu ağaçlardan olursa anne haber ver. Ama 19 binlerde değil. Biraz uzaklaşman gerek. Çünkü 19.700 bizim köyümüz. Arkadaşlar ben hemen şeyimize bakayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, like atın. Arkadaşlar ben notlarımı eklemiştim ya. Şey eklemiştim. Benim neydi lan? Aha. Neydi? İblo muydu? Koordinat mıydı? Karlıköy müydü? Ha, Karlıköy 2 arkadaşlar. <coughs> 8226 yaşınlanacağız. 8226 69 1885 TP 8226. Ha bir kere de unutmayayım şunu ya. 8226 69885 69 1885. Hani benim telefonum çok kötü kasıyor.
Hı.
Bilmiyorum ki. Aha. Neredeyse o? İyiyim. Ama bana daldılar. Hepsi daldılar. Oğlum. Ama ben size vurmuyorum ki. O kadar gelemez. Ay, <laughs> aldım yanlışlıkla. Umurumda değil. Tamam neyse, keskinlik 2 arkadaşlar. En azından daha da güçlü. Bu köyde hayır yok.
Mal golem, gerizekalı golem. Niye var ki? Salak ya, creeper görüyor. Hala da saldırmıyor. O ne lan? Uy, güzel bir şey. Kocaman lo. Daha kocaman.
Yuşa ben atla denize girdim. At öldü herhalde. Yok oldu. <laughs>
Ha, girme. Ben nereden bulacağım şimdi o yeri?
Nereden? Gel ışınlan.
Game moda mı gireceğim?
Işınlan gel.
Yok, istemiyorum. Atlar gerçek hayatta denizde yüzer mi hiç?
Nereden bileyim ben?
Gerçek hayatta yüzmüyorsa gerçek Minecraft'ta da yüzmez. Gerçek doğa oyunu. Saçma sapan şeyler var zaten. Böyle dünya mı olur?
Bunlar ne, deve mi?
Şu an deve değiller. Lamalar.
Öyle mi?
At gitti.
Ben bulurum atı şimdi. Dur, içeri bakayım ben anneciğim bir dakika.
Arkadaşlar at gitti. Zaten mal gibi dünyam var. Köy yok köy. Sözde Bedrock Java'dan iyi. Aha at buldum. Ama istemiyorum, öldüreceğim. Eğer olmadıktan sonra hiçbir şey yaramıyor.
İptal et. Creeper peşinde, haberin yok.
Kimin?
Senin.
Örümcek değil. Allah arkadaşlar. Neredesin?
Öldürdüm, merak etme.
Pamuk benim oğlum be.
Kendimi yakacağım.
Ben de senin peşinden geliyorum.
Gelme.
Neredesin?
Öldüreceğim kendimi. Lavda öldürdüm.
Ben unuturum inan ki sana. Benim bir kılıcım da yok.
Sen de atlamadın değil mi?
Yok atlamadım. Şey öldürüyordu beni zombi. Kılıcım, gündüz mü yaptı?
Of ya! Geldim arkadaşlar. Buldum.
Neyi?
Atı buldum.
<laughs> Zaten oralarda kaybetmişim ben 20 günlerde. Buldun değil mi?
Buldum.
Ben seni buluruz dedim. Sen neredeyse ağlayacaksın.
Ağlamadım, yalan söyleme ya.
Ağladın değil mi? Ağlayacağım.
Kapatırım şimdi videoyu.
Ağladın değil mi? Ağlayacağım dedim.
Ağlamayacaktı.
Neyse. Neredesin?
Hiçbir yerdeyim.
Bir yer diye bir yer mi?
Gelme. Öldürüyorum bu atı, nasıl bir at ya?
<laughs> Nasıl bir yer?
Saçma sapan atımız var. Dünya da güzel değil. Hani diyorlar ki Bedrock Java'dan iyi, iyi, Sör'de çok iyi.
Ne bileyim ben anlamam.
Çok kötü ya.
Mesela burada beyaz bir at mı değil ama.
Var mı? Kiraz ağacı satsa bile umurumda değil. Zaten saçma sapan. Bak ne satıyor? 19'a demir satıyor. Çüş. 19. Zümrüt'e.
Koyunu öldüreyim mi?
İstersen öldür.
Mutsuzum. Neredesin?
Gezmeye gidiyorum.
Beni al. Ya da alma. Arkandayım, yok abi.
Geliyor mu geri?
Yok.
Geliyorum hadi.
Öldürdüm kendimi.
Evet. Gelsin, almaya geliyor diyorum.
Yok.
Nasıl gemim ama? <laughs> Sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Öğrettin bana ya. <laughs>
Ben madene iniyorum.
Ben şöyle gezeyim, ben seni
Cehenneme gideceğim.
bulacağım şimdi.
Yok anne, cehenneme <laughs> gideceğim ben. Anne öyle, öyle demiyorum ki. Bak kapatacağım videoyu.
Hadi sen geç. Madene. Sen oralara bak. Ben de gezeyim, olur mu?
Ben cehenneme gidip buraya öldüreceğim.
Ne yapıyorsun anneciğim sen?
Hiç madene iniyorum. Yok ki. Bu bölüm kanalımın en kötü bölümü diyecektim. Anne, Mineshaft buldum.
Hı. O ne?
Anne böyle odunlar var. Sandıklar bulunuyor orada.
Hadi. Yap, yukarı çık anneciğim, gel yanıma, ben göremiyorum seni.
Bura nere? Aa, Mineshaft yok. Düştüm Mineshaft'e. Şerefsiz kır yapar. Mal. Bütün eşyalarımı siliyorum. Sildim. Aa, elması da almıştım. Elmas da gitti. Bir bak.
Değil mi?
Bütün her şeyimi sildim.
Ne silmeyeydin, ne yapayım sildiysen?
Saçma sapan bölüm zaten.
Tam silme diyoruz o zaman.
Elmas. Anne elmas bu. Annem de kaç tane elmas söyleyeyim? 4. Gerizekalı oyuna böyle şey yapılır. Mal gibi creeper yapıyorlar. Ama ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, like atın, hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.